Şimdi şuraya yaklaşıyorum ve kurulum için biraz uzak ama netleştirirseniz, biraz dikkatlice incelersiniz veya dediklerimi takip ederseniz. Şimdi öncelikle e, Western Digital'in ana sayfası üzerinden işte S S D bölümlerine gelip Green'e tıklayınca A T I e, iki yüz yirmi V D iki diye bir dosya indirilmiş oluyor. İşte hmm, zip dosyası. O zip dosyası beş yüz, e, beş yüz on iki megabayt civarında. Bunları ben masa üstüne çıkartıyorum. Şimdi bu kl-, e, klonlama işlemi için bunu yapmam gerekecekmiş. Öyle site yönlendiriyor. Buraya Acronis, e, Trueal Mage V D Western Digital diye bir P D F dosyaları var ama P D F dosyalarında Türkçe bir şeyle karşılaşabilir miyim? Çok zannetmiyorum. Hmm. İşte bilgisayarımın bu yavaşlıklarından kurtulacağımı umut ediyorum S S D'ye geçtikten sonra. Yani bir şey açarken iki saat böyle beklemeyecek inşallah. Donanımı çok büyük. Her şey çok büyük ama yavaş. Görmüş olduğunuz gibi İngilizce, İngilizce, İngilizce. Aşağılarda Türkçe bir şeyler var mı diye bakınacağım. Yani geçiyorum, hep İngilizce, hep İngilizce, hep İngilizce. Full İngilizce. Vay İngilizce. Neyse, çok önemli değil. Şurada, burada ne demiş? İşte iki bin Brezilya build. Build, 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 build. Şurada Türkçe bir şeyler gördüm mü? Görmedim. Neyse, açalım. Zaten yapacağımız şey üç aşağı beş yukarı belli. Şu programı açtık. E, S S D'miz de takılı zaten. S S D'miz takılı. Bu, e, zip dosyasını çıkardığımız programı bilgisayara kurmaya çalışıyor şu an için. Bu arada süt tüketelim. Süt iyidir. Kalsiyum lazım hepimize. Soğuk soğuk yazın iyi gidiyor. Install tuşuna basıyorum. Hmm. Kurulum için bekliyoruz. Çok düzenleme programları falan bilmediğim için videolarım hep uzun oluyor ama bundan sonra bakalım öğrenebilirsem videoları daha kısa tutup, e, sizin atlamanıza gerek kalmadan ben kendim o bölümleri atlayacağım nasip olursa. Biraz şu S S D ile birlikte bilgisayara yoğunluk veririm diye düşünüyorum. YouTube videolarına biraz daha ağırlık verebilir miyim bilmiyorum ama elimden geldiğince aldığım ürünleri vesaire tanıtmaya çalışıyorum. Nasıl olacağı konusunda bilgi vermeye çalışıyorum. Benim yapabileceklerim bu kadar.
Görmüş olduğunuz gibi yani e, normal hard disklere bu şekilde çıkarımlar, bilgisayar program kurulumları vesaire çok zor oluyor. Çünkü diskin kendi içerisinde okuma yazma hızları belirli. İşte altmış megabayt yazıyorsa altmış megabayt okuyor. beş yüz megabaytlık bir şeyi belki yirmi saniyede okuyor, otuz saniyede yorumluyor, işte kurulumunu yapıyor derken belki bir iki dakika vakit geçiyor. Ama bunda yüz megabayt, yüz, şey beş yüz megabayt, beş yüz megabayt okuyor. beş yüz otuz beş hatta gösteriyor özelliklerine. dört yüz altmış megabayt da yazma hızı olarak görünüyor. Belki ben bunu tıkladığım zaman on saniye içerisinde kuracak. Çünkü işlemcisi güçlü, e, belleği sekiz gigabayt mıydı, altı gigabayt mıydı tam hatırlamıyorum ama altı gigabayttı sanırım belleği. RAM bellek. Eski bir bilgisayar olmasına rağmen dönemin en iyi bilgisayarlarından biri altı gigabaytmış belleği. Hani böyle iyi de para vermiştim o zamanlar yani. Şu an belki sekiz dokuz bin liralık bilgisayar, böyle çok da uçuk rakamlar değil. yirmi otuz bin liralık da bir bilgisayar değil yani o zaman için ama şimdi bile i yedilerin en ucuzları belki dört beş bin liralardan vesaire o civarlardan başlıyordur. Ama işte S S D oldukları için çok hızlıymış gibi görünüyorlar. Aslında işlemci hızları. Neyse ben zaten şeyi kesme programlarına gerek kalmadı. Bizim hatun videoyu kesti zaten, aradı. Araya girdi. Uçak moduna alıyordum gerçi hep kayıtlardayken ama neyse, Start Application demiş. Start Application'a basıyorum. Çok uzun sürmedi gerçi zaten. En fazla iki üç dakika, dört dakika falan sürmüştür tahminimce. Şimdi bu programın açılmasını bekliyoruz. Program açıldıktan sonra alayına okey dedim. Lisansını falan bilmem nesini soruyor. Ee, settings var mı lan Türkçe modelin? Ayıp bir şey ya. Türkçesini niye yapmıyorsunuz? Terbiyesizler. Neyse. Backup setting transfer. Import settings, save settings to file demiş. Tool demiş. Clone disk tool'dan bakalım. Backup'ta backup'a gerek yok. Active Protection demiş. Bu ne demiş? Ne demiş? Bu ne demiş? Tamam, Tools'a geleceğiz. Benim anladığım o. Clone disk. Disk klonlayacağız. New disk demiş. Ee, drive clean, sürücüleri temizle seçeneği var. Buy full version to unlock. Clone disk diyeceğiz biz. Analiz ediyor. True image diyor. İmajını mı alıyor? Ne yapıyor artık? Bakıyoruz.
Ne kadar süre bekletecek bilmiyorum ama olmadı, burada tekrar bloklayayım. Bu işlem bittikten sonra size söyleyeyim ne kadar sürdüğünü. Orada bir duraklatmıştım videoyu. Şu an tekrardan başlattım. Çünkü yaklaşık bir dört dakika kadar bir süre bu ekranın, bu yerin gelmesi sürdü. Hani clone mode olarak otomatik demiş. Manuelde de demiş ki işte control over the hard disk cloning procedure demiş. E, Much more demiş. Herhalde kendin seçiyorsun orada. Otomatik olunca da bütün hepsini, ne var ne yoksa hepsini aynı olduğu gibi kopyalıyor. Next diyorum buradan. Tekrardan. Yine Acronis True Image demeye başladı. Saymaya başladı. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. İlk defa bu işlemleri yaptığım için yani video uzun olursa da kusura bakmayın. Hani ne bileyim. Uğraşıyorum ama çabuk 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 hani bir şeyler başlatıp komple aldım işte ben bu diski şu diske aktardım gibi bir seçenek yok yani. Program açımda tık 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 ilerleteyim diye bir şey yapamıyorsunuz çünkü bekletiyor. <laughs> Bu beklemek işte insanın çok sinirini bozuyor ama bir kere yaptıktan sonra muhtemelen artık şu hard disk sayesinde cihazımız, sistemimiz ciddi manada güçlenecek diye tahmin ediyorum. Hızlanacak. Bakalım nasip olursa. Hep birlikte göreceğiz. Yine burada ben duraklatayım. Ee, başlatırım tekrar, kaç dakika geçtiğini söylerim. Haybeye vaktinizi almayayım.
Yaklaşık bir sekiz dakika kadar bekletti. Ee, nasıl netleştirebilirim? Biraz daha zoomlayayım, olmadı şu bölgeyi. Şöyle de biraz kaldırayım. Ekranda ne görünüyor siz de görmüş olun. Burada şimdi disk e, secure secure disk, so, pardon source disk demiş. Disk bir, target hedef hedef disk iki. Şimdi benim anladığım kadarıyla bilgisayarın içerisindeki bütün özellikleri aldı ve benim bilgisayarım nasıldı mesela diyelim. Açalım şuradan. C ne kadar ee, özelliklerine bakalım hemen. İşte boş alan, kullanılan alan yüz yirmi bir gigabayt olarak görünüyor. üç yüz elli altı gigabayt da boşluk var ama benim bir terabaytlık alanımı ben C, E ve F birimleri olarak böldüğüm için bu da e, dört yüz seksen gigabaytı kendince üçe bölmüş ve C'yi yani yüz on, e, yüz yirmi bir gigabaytlık veriyi şurada göstermiş. İşte e, N T F S iki yüz yirmi dokuz gigabayt demiş. C'ye iki yüz yirmi dokuz gigabayt ayırmış. Yani iki yüz yirmi dokuz gigabaytın da şurada yeşil iki işareti görüyorsunuz. Yarısından fazla, yani yüz on küsür gigabayt kadarlık bölümü oraya ayırmış. E olan, benim normalde bilgisayarımdaki E, E olan bölüm işte üç yüz elli dört gigabayt iken bunu da almış. yüz yetmiş gigabayt olarak ikinci parça olarak yapmış ve F olan bölümü de yüz gigabayttı benim burada. Onu da burada tam bölümünü, e, sığmadığı için ekrana, ekranı biraz daha genişletebiliyoruz sanırım. Şuradan şöyle göstereyim daha. iki yüz yirmi dokuz, yüz yetmiş ve kırk yedi. İşte iki yüz yirmi dokuz, yüz yetmiş daha iki yüz otuz, dört yüz, kırk daha dört yüz kırk yedi. Bu şekilde ayarlamak üzeresiniz diyor. Yani hani sisteminizdeki bir terabaytlık veriyi dört yüz seksene uyarlayacağım zaman bu şekilde oluyor diyor. Option ayarlar, cancel çıkmak zaten burası ilerletim. İlerlete tıklıyoruz ve süreç başlıyor. Bu süreç başladıktan sonra ne kadar sürecek? Onu da şimdi burada duraklatıyorum videoyu. Tekrar, e, kaç dakika sürdüğünü size söyleyeceğim. Şu an için otuz yedi geçiyor. Duraklatıyorum yine. E, Looking yazısı ekrandan kayboldu ve sanırım şu an işleme daha detaylı bir şekilde başlamış oldu. Çünkü S S D'nin bağlı olduğu diskin üzerindeki ışıklar da yanıp söndü birkaç sefer. Şu an süreci ilerletiyor anladığım kadarıyla. Complete demiş. Ee, mesela şurada görmek. Oo, bu yok. Bunu istemiyorum. Şurayı açıyorum. He. Şurada süreci gösteriyor. Demiş ki yüzde sıfır şu an için tamamlandı. Ee, şu an için buraya bir aktarım var. Az önce bir, yani şu anda da görüyorsunuz nokta nokta yanıp sönüyor. Şu an clone disk diyor zaten. Cloning disk diyor. Yaptığı imajı anladığım kadarıyla buraya aktarmaya çalışıyor. Ve şu an otuz dokuz geçiyor saat. on iki otuz dokuz geçiyor. Bu işlem bittiği zaman da tekrardan videoyu, e, açacağım, ilerleteceğim.
Kısaca, e, kısaca tekrar bu noktadan ilerletmek gerekecekse şöyle ki iki üç dakikalık bir zaman diliminden sonra burada iki off, işte üç off vesaire yazdı. Daha sonrasında işleme artık herhalde anladığım kadarıyla başladık. Başta şu an için ekranda gördüğünüz bir saat kırk dokuz dakika mı yazıyor? Öyle bir şey yazıyor sanırım. Netleştireyim tekrar. Hmm, iki buçuk saat falan yazıyordu. Şu an bir saat kırk dakika yirmi beş dakikayı falan düşürmeye başladı. Şu an, e, H D D'de deli gibi çalışıyor. Şöyle göstereyim. Yanıp duruyor ışığı. Ama bu süreç herhalde bayağı vakit alacak. Tekrar duraklatıyorum videoyu. Devam ettireceğim. Yaklaşık, e, on dakika kadar zaman geçti. Ve yüzde on yedi, yüzde on sekiz civarında, ıı, tamamlanmış olarak görünüyor. Ve şu an ekranda da yü-, ıı, kaç otuz dört dakika olarak görünüyor ama o baştan iki buçuk saatti. beş dakikada bir, bir saate düştü falan filan, o şekilde iz-, iniyor, yavaş yavaş iniyor. Normal değerden aşağıda. Yaklaşık yirmi altı dakika vakit geçmiş oldu. yirmi yedi dakika oldu. Ve yüzde olarak yüzde doksan altısı completed olarak görünüyor. Ee, dördüncü dört of altı copying and Mary par, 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 parti işte dördüncü parti. Kopyanın dördüncü <laughs> partisini yapıyormuş İngilizce özürlüsü olarak. yüzde doksan altısı hala görünüyor. bir M bir dakika olarak görünüyor ama bir minut, one minute olarak görünüyor. Fakat one minute'den fazla bekliyoruz. yüzde doksan altısı hala yapılmış olarak görünüyor. Disk klonlamanın yüzde doksan altısı ve şurada görünüyor mu bilmiyorum ama şu canavar gibi yanıyor sönüyor şu an. Acayip bir veri aktarımı var herhalde. Bilgisayarda, ee, hard diskin dönüşünden ve hmm, temasından dolayı okuyucunun herhalde dönmesi vesaire, oradaki motorun da ısısından dolayı ekstradan bir, e, bilgisayarda ısı artışı da olduğu söyleniyor. E, forumlarda falan okuduğum kadarıyla. S S D'ye geçtikten sonra bu bölgedeki ısı artışının da daha az olacağı söyleniyor. Tam şu an şunun alt tarafında kalıyor. Burada işlemci ve fan var. Şurada da hard disk var. Hani bu bölgelerde de çok ısınma meydana geliyor. İşlemci kadar olmasa da. Şu an için mesela, e, şeye bakıyorum. Yani belli bir ısınma bu S S D'de de var ama yani, hmm, dokunduğum zaman çok hafif, çok minimal bir ısınma.
yüzde doksan altı. Bu yüzde doksan altının ilerleyeceği yok gibi. Şu an itibariyle ben yine durdurayım. Sizi sıkmayayım. Yok, beşinciye geçti gerçi. beşinci less than one minute demiş. yüzde doksan yedi olarak görünüyor. Bakalım bitiş ekranını görebilecek miyiz? Biraz daha sabredelim. Az kaldı sanırım. yüzde doksan yedi. Bittikten sonra hmm, bilgisayarın fişini çıkartacağım. Bataryasını çıkartacağım. Tornavidayla açtıktan sonra e, buradaki S S D hard diskimle eski hard diskini değiş tokuş yapacağım. Yerlerini değiştireceğim. Bakalım tekrardan aynı şekilde açılacak mı? Onu da görmüş oluruz, denemiş oluruz, deneyimlemiş oluruz. Artı şey de düşünüyorum, bu bilgisayarda şu işlem bitsin de şu an çok büyük bir kasılma var muhtemelen içindeki işlemleri yaptığımdan mütevellit. Hani kaç puan alıyor şu an? yüzde doksan dokuz olarak görünüyor. Completed. Ee, az kaldı. Hani RAM'i değerlendiriyor, işte donanımı değerlendiren bir Windows'un kendi değerlendirmesi vardı. Hala şu an aktif mi? Öyle bir değerlendirme var mı bilmiyorum ama varsa ona bakacağım şimdi. Tekrar bilgisayarı bir deneyeceğiz. Bakalım kaç puan alıyor ve S S D'yi taktıktan sonra herhangi bir, e, değişiklik oluyor mu sistemde? Şu an için altıyı da halletti. The disk was successfully gördün mü? Oldu anlamına <laughs> geliyor. Benim bildiğim öyle yani. Oldu, halloldu gibisine bir şey dedi şu an bize ve herhangi bir şey görünmüyor. Şuradaki ibare de kalktı. Ne diyor burada? Bir şey diyor. Bu programın ibaresi. Buradan girelim. Şu an için okuduğu bir şey var mı? Şu an için hala disklerde okunuyor olarak görünmüyor. Yönetimden bakalım. E, yönetten bakalım disklerle alakalı acaba bir değişiklik olmuş mu? Diskin formatını falan bir şeyini değiştirmişim diye bakıyorum. Evet, değiştirmiş. Az önce böyle değildi. Komple böyle çizik düz bir zemindeydi. Ve e, sistem ayrıldı diyor. Sağlam diyor. Vesaire diyor. Bunların hepsini mesela şurayı özelliklerini tıklıyorum. elli üç megabaytı kullanılıyor diyor. iki yüz doksan yedi megabaytı boş diyor sisteme. Evet, normalde burası, pardon, yardıma tıkladım. Buranın özellikleri asıl önemli olan yüz otuz iki gigabayt. Yani yüz kırk bir nokta sekiz yüz nokta altı yüz doksan yedi nokta sekiz yüz bilmem kaç byte diye bir byte var. Mesela ben şimdi, e, C'ye geleceğim. Özelliklerine tıklayacağım. Bakalım hakikaten birebir kopyalamışım. Nasıl oluyor acaba bakalım. yüz kırk kullanılan alan, hmm, kullanılan alan yüz kırk bir sekiz yüz aktardığı yer bu şekilde. Acaba programı falan ekstradan bir şeyler de mi aktarıyor? Ne yapıyor? Tam anlamlandıramadım ama.
Ne olmuş olabilir? Neyi de ekstradan aktarmış olabilir? Acaba şu diğer taraftaki kalan verileri de mi buraya aktardı? O da olabilir. Şuraya bakalım. kırk yedilik boş mu? kırk yedilik boş mu? Oraya bakalım. Özellikler kırk yediliğin de dördünü kullanmış olarak görünüyor. Zaten benim de burada dört gigabaytlık mı veri vardı? Aynen dört üç yüz dört dört yüz otuz yedi üç yüz kırk dört dört yüz otuz yedi üç yüz kırkı dört dört yüz otuz dörde indirgemiş. Öyle yapmış. Burası zaten boştu. Boş olması lazım. on sekiz gigabaytlık veri varmış. Bakalım on sekiz mi? Hmm. Ha, bir kısmını buraya mı dağıtmış acaba? Nasıl yapmış? Hmm, çok yani bilemedim de temel disk dört yüz otuz gigabayt, dört yüz işte kırk yedi gigabayt, yüz yetmiş. Şu E'deki özelliklerde ne kadarlık kullanılan alan var? yüz doksan dokuz megabayt ama buraya ne yapmış? on sekiz gigabaytlık bir veri e, biriktirmiş burada. Neden öyle bir şey yapmış? on sekiz burada var. yüz otuz iki de burada var. yüz elli gigabayt. E benim normaldeki e, hard diskim ne kadar kullanıyordu? Özellik yüz on dört buradan kullanmış. Buradan kullandığı bir gigabayt bile değil. Buradan yüz on, yüz on beş, yani yüz on beş gigabaytlık bir veriyi yüz on beş gigabaytlık bir veriyi nedense yüz elli gigabayt tarzında bir veri olarak diğer tarafa aktarmış ama bundaki olay nedir tam olarak bilemedim. Yani niye böyle bir şey yaptığını siz de görüyorsunuz. Ben çok anlayamadım. Yani birinci bölüm doksan yedi gigabayt boş alan var diyor. yüz otuz iki gigabaytını kullanmış. Öyle görünüyor. Ve burada ise yüz on dört gigabayt kullanılan yer olarak görünüyor. Yani daha fazla bir şeyler göndermiş gibi. Sebebi nedir bilmiyorum. Şimdi bu aşamadan sonra e, bunun devam niteliğinde hard diskleri değiştirip e, şu anki var olan işletim sistemi üzerine değiştirdiğimiz takdirde neler gözlemleyeceğiz? O videoya geçeceğim. Bunu bir duraklatacağım. Kapatacağım daha doğrusu.